Bugün avize montajı yapacağız. Buradaki led avizeyi sökeceğiz. Bu arızalı, gördüğünüz gibi muhtemelen trafodan arızaları var zaten. İstenmeyen avize olmuş durumda. Bunu söküyoruz. Yerine yenisini takacağız. Avizeyi tutan üç tane vidayı söktük. dört tane trafosu var. Bunların da kablolarını kesip direkt aşağıya doğru alıyoruz. Bu işlemleri yaparken anahtarın kapalı olmasına dikkat ediyorum. Yeni avizeyi kutudan çıkartıyoruz. Bakın bu şekilde aparatları var. Bu boruyu önce buraya vidaladım. Daha sonra asma yerinde buraya sıkıyorum. Bunu daha sonra tavana asacağız. Tavandaki köpük yıpranmış durumda. Bunu kırıp çıkartıyorum. Buraya yenisini takacağız. Avizeyi de kancalı vidaya asacağız. Tavanda kenarda kalan parçaları elle kırıyorum. Malayla da iyice düzeltiyorum. Burayı düzgünleştirdim. Çocuklar da beni izliyor, ne yapsınlar? Yerini belirlediğim vidayı söktüm. Buraya kanca vidayı iyice sonuna kadar sıkıyorum. Gücümün yetmediği yerde de penseden destek alıyorum. Anahtar kapalı müdahale ediyorum dediğim gibi. Tesisata güveniyorum. Mavi eksi, siyah artı burada. Würth'ün silikonunu kullanıyorum. Olmadı biraz da çift taraflı bant gibi altını yapıştırıyorum. Ve bunu tavana iyice yapıştırdım. Bu daha sonra boyanacak. Şimdi biz bağlantılara geçelim. Klemens yardımıyla kablo girişlerini ayarladım. Ben lambalarda duya her zaman arkadan faz veririm. Tamamen güvenlik amaçlı, her şekilde çalışır. Bu yeni avize E on dört tip. Buna Panasonic'in altı buçuk wattlık led ampulünü aldık. Montajladık. Görüntü bu şekilde. Avizeyi buradan biraz daha yukarıya doğru kaldırıyorum. Vidayı gevşettim. Kabloyu içeriye doğru itledim ve vidayı tekrar sıktım. Paslanmazın üzerindeki koruyucu tabakayı da çıkarıyoruz. Kabloları iyice sıkıp buraya sıkıştırıyorum ve alttan contasını kapatıyorum. İşte bu kadar.